Merhabalar. Karışımların ayırma ve saflaştırma teknikleri konusuyla karşındayım. Karışımları ayırmak için kullanılan metotlardan bir tanesi mıknatıs ile ayırmadır. Ya bu mıknatıs dediğimiz alet bütün metalleri çeker mi? Hayır. Mıknatıs, feniko yani demir, nikel ve kobalt metallerini çeker. O zaman biz bu mıknatısı kullanmak istiyorsak demek ki demir, nikel, kobaltın farklı bir maddeyle karışması gerekiyor. Bu durumda senin karşına çıkan ifade eğer nikel tozu, şeker tozu karışımı mıknatısla ayrılabilir mi diye sorulursa evet diyorsun, ayrılabilir. Ancak şunu asla unutmuyorsun. Demek ki demir nikel karışımı mıknatısla ayrılamadığı gibi hatta demir bakır alaşımı gibi ifadelerde özellikle alaşımlar da yine mıknatısla ayrılamaz. Öz kütle farkı ile ayırma. Bunun değişik yöntemleri vardır ki bunlardan bir tanesi aktarma, yani dekantasyon. Bu nasıl oluyor? Süspansiyon şeklindeki, yani bariz gözümüzle görebildiğimiz katı ve sıvıdan oluşan heterojen karışımlar belli bir süre bekletildiğinde katı iyice dibe çöktüğünde hafifçe eğerek sıvısını başka bir kaba aktardığımızda dekantasyon yapmış oluyoruz. Örnek, kumlu suyun ayrılması, çamurlu suyun ayrılması. Başka şu örnek önemlidir. Zeytinden zeytinyağı eldesi esnasında demek ki zeytinyağı çıkarıldığında kalan zeytinin posası bu yöntemle ayrılabilir. Posa çöküyor, hafifçe eğerek zeytinyağını başka bir kaba aktarabiliyoruz. Yüzdürme, flotasyon. Burada da sıvıda asılı kalan katı partiküllerin su yüzeyine çıkarılmasına yüzdürme denir ki bunun örneklerinden karşımıza sıkça çıkacak olan özellikle maden yataklarından kükürt bakır, kükürt kurşun, kükürt çinko gibi karışık olarak çıkarılan maden cevherleri demek ki bir suyun içerisine atıldığı zaman kükürtler yüzer, diğerleri batar, yüzdürme yapılmış olur. Ya da kum talaş gibi bir karışımı suya attığımız zaman demek ki kum batar, talaş yüzer, flotasyon yapmış oluruz.
Ayırma hunisi ile ayırma. Sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmak için kullanılır. Ancak burada önemli olan nokta şudur ki öz kütleleri farklı olacaktır. Demek ki iki sıvı, zeytinyağı su gibi iki sıvı, bunlar birbirinde çözünmüyor. Biri altta biri üstte duruyorsa biz bunu ayırma hunisiyle ayırabiliyoruz. Görselde görüldüğü üzere zeytinyağı üste çıkar. Zeytinyağı gibi üste çıkma deyimi kimyadan gelmiştir. Demek ki su altta, zeytinyağı üstte olan ayırma hunisine koyduğumuzda kılcal boruda vana açıldığında yavaş yavaş su kaptan boşalacaktır. Sarı renkli kısım geldiğinde vananın orasına, vana kapatıldığında suyla zeytinyağını ayırmış olacağız. Pıhtılaştırma, koagülasyon. Bu da su içerisinde asılı kalmış olan kolloidlerin çeşitli kimyasallar yardımıyla çöktürülür ayırma işlemine denir. Demek ki bu yöntem karşımıza çok fazla çıkmaz ama bir iyon gönderip de önce yumak yumak kolloidal hale getirip daha sonra çöktürüp ayırma işlemine pıhtılaştırma ya da koagülasyon deniyor. Santrifüjleme. Bir sıvıda asılı kalmış taneciklerin çöktürülmesi için kullanılan bir yöntemdir ki santrifüj cihazı merkez kaç kuvveti yardımıyla küçük partiküllerin çökmesini sağlar. Özellikle arkadaşım unutmayacak ki kan örneği bir tüp içerisine konur. Santrifüj aletinde üç beş dakika çalıştırıldığında sürekli hızla dönen tanecikler içerisindeki hemoglobin gibi renkli kısımlar çöker. Geriye plazma kısmı kalır ki demek ki santrifüjleme yöntemi bu şekilde kullanılmış olur. Süzme ya da filtreleme. Özellikle süzme dendiği zaman arkadaşımın aklına direkt katı sıvı, kumlu su gibi şeyler gelir. Ama burada şu noktaya dikkat çekmek gerekir. Ya bu süzme işlemi tamam katı sıvı heterojenlerde kullanılır, eyvallah doğru da ancak katı gaz heterojen karışımlarda da kullanıldığını ihmal etmeyelim. Özellikle arabalarda gaz filtresi, tozlu havalarda takılan gaz maskeleri buna örnektir. Diyaliz. Özellikle kolloidal karışımların e, ayrıştırılmasında kullanılan bir yöntemdir. Zaten çok iyi biliriz ki böbrek yetmezliği olan insanlarda böbrek görevini göremediği durumlarda kanı temizleyemediği zaman kandaki proteinler zardan geçemez olduğu için bu zamanla kanda dolaşımda sıkıntı oluşturacağı için böbrek yetmezliği olan insanların belli aralıklarla diyaliz makinesine bağlanıp Kanını temizleyip makina böbreğin görevini gördükten sonra kanı yeniden enjekte etme yöntemidir ki Allah kimseye bu durumu göstermesin diyoruz. Kristallendirme. Çözünürlüğü sıcaklıkla doğru orantılı olan katıların saflaştırılmasında kullanılan bir saflaştırma yöntemidir. Şeker pancarından elde edilen şekerin saflaştırılması, yani kristalize edilmesi örnek olarak verilebilir. Çözünürlükleri birbirinden farklı olan iki katıyı da ayrımsal kristallendirme yapabiliriz. Nasıl oluyor? Şimdi unutma ki tuzlu su kristallendirilebilir. Ayrıca şeker tuz karışımı, yani bir sıvıda suda çözünebilen bu iki katıyı demek ki suya atıp da bunların çözünürlükleri farkından yararlanarak ayırma yapıyorsak bunun adına da ayrımsal kristallendirme diyeceğiz. Sevgili arkadaşım, uyarıyorum. Ayrımsal kelimesi gelince karşına çoğalttığını hatırla. Ne demek bu? İşte kristallendirmede bir katı kullanılırken ayrımsal kristallendirmede iki katı. Ya da damıtmada bir sıvı varken ayrımsal damıtmada iki sıvı. Demek ki ayrımsal ifadesi çoğalttığını hatırla. Ekstraksiyon, özütleme, çekme. Katı ya da sıvı fazda bulunan bileşenlerin uygun bir çözücüde çözünürlüklerinin farklı olmasından yararlanılarak sıvı faza alınmasıdır. Bitkilerden ya da çiçeklerden esans gibi güzel kokuların alınması, çayın demlenmesi, şeker pancarından şeker elde edilmesi, söğüt ağacından aspirin elde edilmesi işte özütlemeye örnektir. Demek ki unutma, karışımın içerisindeki bir maddeyi dışarıdan çözücü ilave edip onu çözerek çekme olayının adına özütleme, çekme yani ekstraksiyon diyoruz. Buharlaştırma, kolayca zaten adından anlaşılacağı üzere katı, sıvı, homojen karışımları yani tuzlu su gibi karışımları ayırma yöntemidir. Demek ki unutma, tuzlu su buharlaştırma yapılabilir, damıtma yapılabilir, bir de kristallendirme yapılabilir ki bu yöntemlerle ayrılabilir. Basit damıtma dediğimiz zaman demek ki arkadaşım hatırlayacak. Damıtma olayı şudur ki, damıtma bir maddeyi önce sıvı haldeyken gaza getirme, gazdan tekrar sıvı hale getirme olayına denir ki, yani önce buharlaştırıyoruz, sonra yoğuşma yapıyoruz. Dolayısıyla daha saf halde elde ediyoruz ki unutmuyoruz ki mesela Deniz suyu tuzludur. Deniz suyu buharlaştığı zaman su yukarı çıkar. Atmosferde yoğuştuğu zaman da yağmur oluşur ki yağmur suyu tam bir saf suya yakın özellik gösteren damıtılmış sıvıdır. Evet, o zaman demek ki bu basit damıtmada katı sıvı olduğunu unutma. Çünkü az sonra başka bir damıtma göreceğiz. Ayrımsal damıtma. Destilasyon. Kaynama noktaları farklı olan birbirinde homojen olarak karışan sıvıları ayırma yöntemidir ki alkollü su buna örnektir, ham petrol buna örnektir. Demek ki unutma ki kaynama noktaları farklı olacak ki bunları ısıttığımız zaman buharlaşma miktarları farklı farklı olsun. Hocam bu basit damıtmayla ayrımsal damıtmanın ne farkı var? Evet sevgili arkadaşım, basit damıtmada katı sıvıyı ayırıyoruz. Benzer bir şekilde ayrımsal damıtmayı da bu şekilde yaparken damıtma kabı yani ısıtma kabının üst tarafına fraksiyon kolonu koyuyoruz. Fraksiyon kolonunda özellikle alkollü suyu ayırırken demek ki fraksiyon kolonundaki küçük cam parçaları alkolü tutmuyor ama suyu tutarak, demek ki buharlaşan su molekülleri camdan tekrar yoğuşarak geri iniyor ki biraz daha saf alkol elde edilmeye çalışılıyor. Ancak unutma ki bu basit fiziksel metotlar hiçbir zaman yüzde yüz saflıkta ayırma yapmaz. Evet, örneklere gelelim şimdi. Kobalt, tuz, şeker karışımını birbirinden ayırmak için sıra ile hangileri uygulanmalıdır diyor. O zaman kıymetli arkadaşım diyecek ki ya kobalt varsa ben mıknatıs kullanırım. Mıknatısı kullandın. Kobaltı aldın, geriye tuz şeker kaldı. O zaman bunları suda çözerim. Demek ki suda çözdükten sonra kristallendirme yapmalısın ki bu sırayı izlediğin zaman cevaben baktığımızda demek ki A şıkkının doğru cevap olduğunu görmüş oluyorsun. Evet, soru iki. Örnek sorulara devam ediyoruz. Aşağıda verilen ayırma tekniklerinden hangisi yoğunluk farkından yararlanılarak gerçekleştirilen ayırma yöntemlerinden değildir diyor. Dekantasyon neydi? Aktarma.
Dekantasyon, aktarma, örnek aklına gelsin, çamurlu su. Ya çamurun yoğunluğu fazla olduğu için zamanla çöküyor. O zaman sen de suyunu aktarıyorsun. Burada öz kütle farkı var. Peki flotasyon, yüzdürme. Örnek neydi? Kum talaş. E o zaman kumla talaşı suyun içine attığın zaman ya suyun öz kütlesi ikisinin arasına giriyor. Kum batıyor, talaş yüzüyor. O zaman öz kütle farkı var. Peki ayırma hunisinde zeytinyağı su gibi öz kütlesi farklı sıvıları ayırıyorduk. Burada da öz kütle farkını kullandık. Çöktürme işleminde yine öz kütle farkı var ki bu çöktürme işleminde sevgili arkadaşım sarkıt, dikitler bunlar akla gelebilir ki çöktürme orada öz kütle ile alakalıdır. Süzme yöntemine baktığımız zaman burada öz kütle değil de tanecik boyutu farkı olması gerekir diyoruz. Evet, yandaki şekilde ayırma hunisi içerisinde görülen X, Y, Z sıvılarıyla ilgili diyor. Hangileri doğrudur diyor. Bakalım. X, Y sıvıları birbiri içerisinde çözünebilen sıvılardır diyor. Bakıyorum ki alt tarafta mavi sıvının homojen görünümde olduğunu, o yüzden homojen çözünebilmeyle mümkün olduğunu biliyoruz. Peki, o zaman öz kütlesi büyük olan altta olduğuna göre Z'nin öz kütlesi X, Y sıvılarından oluşan karışımınkinden büyük değil, aksine küçük ki yukarıda duruyor. Peki X, Y sıvıları ayırma hunisi ile birbirinden ayrılamazlar diyor. Çok doğru söylüyor çünkü homojen olanları bu yöntemle değil, kaynama noktaları farkı yani ayrımsal damıtma ile ayırıyoruz. Evet, şimdiki soruya baktığımız zaman der ki yukarıdaki şekilde basit damıtma. Oo, basit damıtma diyor, buna dikkat. O zaman içeride tuzlu su gibi olmasını bekliyoruz. O şekilde düşünelim. Katı sıvı homojen karışımı bir süre ısıtıyormuşuz. Hangileri doğrudur diyor. Diyor ki başlangıçta A kabında bulunan e, çözelti tuzlu su olabilir. Çok doğru. Peki C kabında toplanan madde sıvıdır diyor. Elbette ki tuzlu suyu düşündüğümüzde ısıtınca su gider, tuz bir yere gidemez. O zaman su buharı gider, yoğunlaşır. Orada sıvı olarak elde edilmiş olur. Peki A kabında kaynayan sıvı B'ye geldiğinde yoğunlaşarak C kabında toplanır diyor. Bu da doğru. E, yoğunlaşmasaydı zaten havaya karışır giderdi. O zaman bunun sıvı halde elde edilmesi şarttır diyoruz.
Evet, bir başka soruya geçtiğimizde aşağıda verilen yöntemlerden hangisinde karışımı oluşturan maddelerin her biri farklı fiziksel halde olmak zorunda değildir diyor. O zaman süzme, hemen hatırla. Süzmede katı sıvı ya da katı gaz gibi farklı haller gerekiyor idi. Flotasyon, yüzdürme. Yani burada da demek ki katı, katı ve sıvı olmak durumunda. Dekantasyon, aktarma. Katı sıvı olsun ki çöksün diyoruz. Ya buharlaştırma. Buharlaştırmada da tuzlu su gibi katı sıvıyı düşünmek durumundayız. Damıtma diyor da hangi damıtma diye düşünür insan. Ya bu alkolle sıvıysa bunların fiziksel halleri sıvı sıvı olur. Demek ki damıtmanın ayrımsal olanında fiziksel hallerinin farklı olmak durumunda değildir diyoruz. O yüzden cevabı Ceyhan olarak veriyoruz. Evet, sıradaki soruya baktığımız zaman burada çayın demlenmesi olayını gören arkadaşım diyecek ki ya çayın rengini, aromasını su çekip alıyor. O zaman özütleme yapıyor. Oysa diğer tarafta süzgeç kullanarak demek ki bir işlem yapılıyor ki cevabı özütleme, süzme olarak, Bursa olarak görmüş oluyoruz. Evet, ayırma, fiziksel ayırma yöntemleriyle ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş soruda bir bakalım. Katı sıvı, heterojen karışımlar süzme ile ayrılır diyor. Hemen kum su aklımıza gelse doğru söylüyor. Bir sondan bir baştan gidelim. Zeytinyağını posasından ayırmak için çöktürme yani dekantasyon kullanılır. Doğru söylüyor. O zaman demek ki bunlar doğru. Şimdi baştan birbiri içerisinde çözünmeyen, o çözünmeyen, yoğunlukları birbirinden farklı olan sıvılar, zeytinyağı, su gibi, bunlar nasıl ayrılıyordu? Demek ki ayırma hunisiyle ayrılıyordu. Oysa demiş ki damıtma yöntemi kullanılır. Yalan söylemiş. O zaman cevap Bursa oluyor. Diğerlerine de bakmış olalım. Çöktürme, flotasyon, dekantasyon yöntemleri yoğunluk farkına dayalı yöntemlerdir. Doğru. Şeker tuz karışımı, ayrımsal kristallendirme. Evet, gerçekten çözünebilen katıları çözünürlükleri farkından yararlanarak ayırma yöntemiydi ayrımsal kristallendirme.
Evet, o zaman son soruya geldik. Zaten görselde anlaşılıyor ki damardan kan alınmış. O zaman diyaliz yöntemi akla gelecek. Kanın temizlenmesi için kullanılır, doğru. Tanecik büyüklüğü farkından yararlanılır, doğru. Birbiri içerisinde çözünen iki sıvı için bu yöntem uygulanabilir. Çok yanlış. Çözünen olsaydı demek ki süzme işlemi yapamazdık ki o yüzden cevabı Bursa olarak vermiş oluyoruz. Evet, görüldüğü üzere karışımları ayırma teknikleri kolaydır. Ama dikkat edilmesi gereken isimler vardır. Flotasyon, dekantasyon, ekstraksiyon, bunların ne olduğunu öğren ki sen de soruları güzelce yorumla. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.